Arkadaşlar merhabalar. Bugün tamire gelen bir Android T V Box üzerinden tavsiyelerde bulunacağım. Yapılan yanlışlardan bahsedeceğim. Hem bunlardan bahsederken de cihazımızı tanıtmış olalım. Gerçi eski model bir cihaz bu. H doksan altı Max. Şimdi arkadaşlar bu cihaz Android yedi nokta bir ile satılıyor. Normaldeki son sürüm yazılımı da, yani fabrikasının güncellediği, verdiği yazılım da bu. Bunu Android sekiz, dokuz, on, on bir, on iki diye güncellemek istediğinizde, şöyle parlama yapmasın, ne yapmamız gerekiyor? Onlardan bahsedeceğim. Ya da siz ne gibi hatalar yapabilirsiniz? Onlardan bahsedeyim. Yani bunları kısa geçeceğim ama şundan bahsedeyim. Bakın isme çok dikkat edin. H doksan altı Max dört K altmış dört gigabayt, dört altmış dört olan hem modeli bu. Burada artı işareti yok. Plus değil. Yani H doksan altı Max Plus olan, burada artı işareti olanlar çok piyasada var. Onunla bu çok karıştırılıyor. Ona dikkat edin. O da Rockchip otuz üç yirmi sekiz işlemcili. Bu da aynı. Onun yazılımını buna atarsanız eğer, yazılım güncellemesi yaparsanız H doksan altı Max Plus olarak arattığınızda internet üzerinden yazılımı, onun yazılımları var. sekiz, dokuz, on diye gidiyor. Buna ait güncel yazılımlar bu sürüme ait, normalde yok. Şimdi arkasını da göstereyim. Ben bunu açtım. Bu açılmış hali burada. Bunun içi boş şu anda. Sadece göstermiş olmak istedim. Tam buradaki anakarttan anlamayabilirsiniz. Şimdi anakartı açtığınız arkadaşlar, şöyle zoom yapayım. Görüyor musunuz? M X Q R otuz üç yirmi sekiz, yani R K buradaki Rockchip D dört versiyon bir nokta üç. Anakartın yazılım sürümü gerçekte normalde bu. Bu cihaz zaten şöyle baktığınızda çok aşina olanlar bilir gerçi de, şuradaki boşluktan, şurayı kastediyorum, buradaki boşluktan şu zoom'u iptal edelim. Ee, bu M X Q cihazlarının birebir aynısı. Burada da M X Q olduğu yazıyor. Dışında her ne kadar kutuda burada H doksan altı Max yazsa da normalde anakart M X Q markasının anakartı. Burada iki tane seçenek var. Android dokuzlu olan bu markanın buradaki yazılan versiyonun aynısını eğer atarsanız cihaza yazılım olarak O zaman da Wi-Fi sorunu oluyor cihazda. Ben denedim, onu söylüyorum. Ha, buradaki notta da arkadaşımız arka tarafında kişisel bilgileri var, adresi var. Burada da ne yapılması gerektiğini yazmış. İşte bana niye gönderdiğini. Bu cihaz normalde çalışıyordu, arızalı değildi. Android yedi nokta birdi. dokuz ve üzeri istemiş arkadaşımız. Mümkünse demiş. Şimdi e, dediğim gibi Wi-Fi sorunu oluyor. Kablolu internet çalışıyor. Bu şu, bu yazılımda bunun üzerindeki Wi-Fi modülü burada. O da H S yirmi yedi otuz dört A. Buna uygun değil. Orada farklı e, modül var o yazılımın içerisinde. Uygun olmadığı için driver güncellemesi olmuyor ve Wi-Fi çalışmıyor. Kablolu internetle kullanabiliyorsunuz. Şimdi eğer siz işte anakartı açmazsanız, sadece buradan bakarsanız zaten dokuz onu bulamayacaksınız. H doksan altı Max Plus'ın yazılımını denerseniz cihazınız kırmızı ışıkta kalır, açılmaz. Açılmadı deyip içerisine eğer açıp tam kurcalarsanız iyice tamamen bozulacaktır cihazınız. Hiç kurtarılamaz. Eğer kırmızı ışıkta kalırsa, yanlış yazılım attıysanız bize gönderebilirsiniz. Biz orada kurtarabiliriz. Onu söyleyeyim. Cihaz kilitlense bile kilidi açıp farklı bir yazılımla cihazı çalıştırabiliriz. Şimdi bu cihazımızı Android dokuz yaptık ve bütün donanımları da düzgün bir şekilde çalışıyor. Tabii videoda nasıl yaptığımı, hangi yazılımla yaptığımdan bahsetmeyeceğim. Sadece şöyle gösterebilirim. Ben size fikir olsun diye burada videoda bahsediyorum sadece. Ya bu yapılan işlemler çok riskli olduğu için işte yazılım şurada, şuradan şunu indirin, buradan bunu yapın diyemeyeceğim. Profesyonel olarak yapılması gerekiyor. En ufak hatada cihazın çöp olma şansı tabii ki yüksek. Kurulumu da tamamladığım için bu şekilde görünüyor zaten. Alt tarafta görüyorsunuz uygulamaları. Ha, bir önceki videoda arkadaşlar bundan bahsedeyim. Video biraz uzun olacak ama kusura bakmayın, bunu illaki söylemem lazım. Şimdi siz e, YouTube kanalımda Toshiba Android T V, A yüz bir'de satılan Toshiba Android T V videosunu görmüyorsunuz. İki defa yüklediğim halde işte ilgili e, platform sayesinde e, telif ihtarından dolayı kaldırıldı. Neyi tarif etmiştim biliyor musunuz? Yani e, A yüz bir'den satın aldığınız elli sekiz inç elli sekiz U A yirmi iki altmış üç D T modeli sadece A yüz bir'lerde satılıyor. Bu Android T V'de dışarıdan flash bellekle uygulama kurulabilmesiyle ilgili bir e, engelleme vardı. O engel nasıl kaldırılır? üç farklı yöntemle Android T V'ye uygulama, istediğimiz uygulamayı nasıl yükleriz onları göstermiştim. Videoyu yayınladım. Telif ihtarından kaldırıldı. İşte blurladım, gizledim falan, tekrar kaldırıldı. Artık herhalde pes ettim o konuda.
Ne söyleyeceğim, nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Burada ekranda görünenden mi, söylediklerimden mi e, YouTube tarafından ısrarla topluluk kuralları ihlali olarak kaldırılıyor. Yani bu videolar altındaki verdiğim iletişim numarasından WhatsApp üzerinden de ulaşıp e, Android T V üzerinde sorularınız olacaksa oradan ulaşabilirsiniz. O videom o şekilde yayınlanmadı. Buradan devam edelim. Şimdi alttaki kısa yollardan yüklediklerim görünüyor. İsimlerini söyleyemiyorum. Herhalde e, bu video bile telif ihtarına girebilir. Burada iki liste var. Bu aktif çalışıyor. Bunların hepsi de aktif. Bunlar son sürüm. Film, dizi izlemek için. Böyle sağ tarafa doğru devam ediyor. Bu tabii kısa yoldakiler. Şuradan tüm yüklenenlerden bakılabilir. Ayarlara bakalım. Geri geliyorum. Cihaz tercihlerine girecektim normalde. Hakkında. Android sürümünün burada dokuz olduğunu görebiliyoruz. Normalde fabrika sürümü yedi nokta bir. Geri çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar bu güvenlik ve kısıtlamalara dikkat edin. Püf nokta olarak bahsetmek istediğim bu. Çoğu arkadaşımız buraya bakmıyor. Buraya gireceksiniz. Burada güvenlik ve kısıtlamalardaki uygulamaların izinlerini aktif açacaksınız. Buraya açarsanız Seyir Türk bir ay sonra, bir hafta sonra kendiliğinden güncelleme geldiğinde kendi kendini siz sadece okey verince güncelleyebilir. Yoksa kendini güncelleyemeyecek, eskisini silip yenisini kurmak zorunda kalacaksınız. Bu güvenlik ve kısıtlamalardan erişim izni her zaman vereceksiniz. Evet, yazılım yüklediğimiz için burada Wi-Fi, kablolu internet, Bluetooth, bu donanımlarda farklılıklar, değişiklikler olması normal. Şimdi bazen Wi-Fi çalışır, kablolu internet çalışmaz, bazen ters durum olur. Full çalıştığında, yani ben az önce kablolu internet ve Wi-Fi denedim. Wi-Fi'den bağlı zaten internete. Sorun yok. Burada Bluetooth denememiz gerekiyor. O da aktif, düzgün bir şekilde yüklendi mi diye. Bluetooth kumandayı da eşleştirmiş olduk. Şu anda Xiaomi'nin kumandasından kontrol ediyorum. Orijinal yazılımın dışında farklı bir cihazlara ait yazılım yükleyerek yazılımı upgrade etmek, yani Android yediden dokuza ona yükseltmek her zaman böyle yolunda gitmeyebiliyor. Bu cihazda çok güzel oldu, uyumlu oldu. Farklı bir yazılım tabii ki. Ama her zaman böyle olmuyor. Dediğim gibi yapacaksanız eğer ya da başkasına yaptıracaksanız bizim gibi farklı birisine Normalde Wi-Fi'nin çalışmama durumu olacağını, Bluetooth'un çalışmama durumu olacağını, yani farklı küçük detaylarda farklılıklar olacağını düşünmeniz lazım. Çünkü yükselttiğimiz, yani yüklediğimiz cihazdaki yazılımdaki donanım driverları bu cihazın anakartındaki donanım driverları ile eşleşmediğinde olacak olan konular bunlardır. Bunları göze almanız lazım. Hatta en büyük tehlike, risk de yüklediğiniz o farklı cihaza ait yazılımla bu cihazın tamamen bloku olması durumu da var. Yani o, o risk yüzde beş ya da binde beş, böyle çok az bir risk ama mutlaka o da var. Ee, arkadaşlarımızın buna göre de bilgisi olsun. Cihazı gönderen arkadaşımızın bu H doksan altı Max'ı gayet başarılı oldu. Full kurulu bir şekilde her şey açık. Videoda göstermeyeceğim tabii ki. Ee, bu şekilde hayırlı uğurlu olsun. Sizin de bu tarz eski model Android yedi cihazlarınız varsa onları da güncelleyebiliriz arkadaşlar.